Ama silah lazım, silah! Kalksana! Bakmazsam ne olacak? Bak bak bak, sığın duruşa bak, bak! <laughs> Selamun aleyküm. Aleyküm selam, aleyküm selam. Ne bakın lan gevşek? Kelimelere dikkat et. Kelimeye dikkat et diyorum. Da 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 Abi yapma. Yardım lan. Gel lan. Merhaba Mülayim abi, abi. Merhaba canım. Bu herifi de Senin bir sıkıntın mı? Canımın kıymeti yok abi. Merhaba kardeş. Merhaba merhaba kardeş. Aam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik. Patladı gitti. bir <laughs>